Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sorumuzda şekilde verilen kitaplıktaki rafta dizili kitaplardan en sonunda bulunan orijinal geometri kitabı devrilerek L köşesi kitaplığın yan yüzeyine şekildeki gibi değmektedir. A L büyük iki L olduğuna göre alfanın alabileceği en küçük tam sayıları kaç derece olur? Arkadaşlar şu ifadeyi eşit kabul edelim. A L eşit iki K L olsaydı arkadaşlar şurası dik, şurası K, A L arası iki K. L A K dik üçgeninde hipotenüs dik kenarın iki katı. Bu da bize bu dik üçgenin otuz altmış doksan dik üçgen olduğunu söyler. K'ye bakan açı otuz derecedir. Bu durumda alfa açısı altmış derece olur. A L eşit iki K L olsaydı alfa açısı altmış derece olurdu. Bizden alfanın en küçük tam sayı değeri istendiğinden dolayı bakın bulduğunuz ifadenin bir fazlası cevap olacaktır. altmışın bir fazlası altmış bir olduğundan dolayı doğru cevap C seçeneği.